Herkese selam, ben Ömer. Son 3 haftadır düşüş beklediğimi söylüyordum ve beklediğim 112.000 seviyesine düşüş gerçekleşti. Şu anda ise bir tepki yükselişi gerçekleşiyor. Bugün düşüşün devam edip etmeyeceği hakkında konuşacağız. Gelen düşüşte ise özel grupta paylaştığım destek seviyesinden long pozisyonuna girdik ve gece gelen yükselişte %20'sini kapattık. Şu anda ise fiyatın yükselişe devam edip gördüğünüz beyaz trend çizgisinin de yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Yükseliş açısından dikkat etmemiz gereken bölge ise 120.817 ve 119.853 arası olacak. Long pozisyonumdan ise trend çizgisinde biraz daha kar almayı planlıyorum. Eğer Bitcoin yükselişini sürdürmeye devam edecekse bu desteğin kırılmaması çok önemli olacak. Umarım video yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum.